Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta benim karakterlerim şunlar. Barley'den iki tane karakter var. Brock var. Jessie, Poco, Darryl, El Primo, Carl, Colt, Rico, Bull, Nita, Penny, Rosa ve Shelly var. Shelly'den benim iki karakterim var. Bir kostümü var. Bir de kendi şeyi var. Ben Shelly'nin bu karakteriyle çift hesaplaşma oynayacağım. Şuradaki paralarımızı alalım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ben Shelly ile çok kez oyun kazandığım için ben Shelly ile çok kez kazandığım için maçları demiş miydim bilmiyorum. Maça girdiğimiz için herhalde demeyi unuttum. Ben Shelly ile çok kez maç kazandığım için çok fazla şey var. Güç puanı var. Şimdi devam edelim. Canım çok azken bir sürü kişi öldürdüm ve ben de öldüm. Ama kazanabiliriz gibi geliyor bana. Çünkü sadece iki takım kaldı ve ben de doğdum o sırada. Birisini öldürdüm. Ve kazandık. Takımın birinci oldu diyor. Çıkış diyoruz. Biraz daha biriktirip buradaki büyük kutuyu alacağız. bin altı yüz gözüküyormuş. Yani bizim tam altı kupaya ihtiyacımız var. Ama hiçbir şey çıkmayabilir büyük kutudan. Oyunu geçiyoruz. Hızlıca oynayacağız hemen. Evet. Yanlışlıkla ben kamerayı kapatmışım arkadaşlar. Ondan sonra da ben ölmüşüm. Şimdi doğdum.
Yine öldüm. Ama kazanırız gibi geliyor bana. İnşallah öyledir. Ya da kaybedebiliriz. Üçüncü oldum. Ve iki kupa kaybettim. Maalesef. O yüzden bizim şu an sekiz tane kupa kazanmamız lazım. Çift hesaplaşma yerine elmas kapmaca veya soygun oynayabiliriz. Onlar da daha fazla veriyorlar kupayı. Ya da daha az. Tam hatırlamıyorum ama ben öldüm. Ben yine öldüm arkadaşlar. Şu an ölme ihtimalimiz, yani kaybetme ihtimalimiz daha yüksek. Bayağı bir kaybettik şu an. Benim kaçmam lazım ve öldüm. Ama kazanacak gibiyiz. Çünkü bizim takımdaki arkadaşlar bayağı bir götürdü yani. Bizimki de bayağı bir gidiyor. Bizimki daha hızlı gidiyor. Ve evet, sanırım kaybedeceğiz. Rico'yu hemen öldürmemiz lazım. Derken kazandık. Yıldız oyuncu tabii ki ben olamadım. Sürekli öldüğüm için. on dört rütbe olan Shelly'mi on beş rütbeye çıkardım. Ve evet, oradaki büyük kutuyu açacağız şimdi. dört yüz oldu orası da. Büyük kutumuzdan ne çıkacak? Bismillah. dört yazdı. Hiçbir şey çıkmayabilir. Çıkabilir. Ve çıkmıyor.
Yükseltilebilecek bir tane karakterimiz var. O da Carl. Yükselttik. Burada on beş rütbe olan Shelly'miz var. Aksesuarını çıkartmamız lazım. Arkadaşlar beş yüz yıldız gücü biriktirip Haydut Colt'u alabiliriz. Şimdi bizim ne için savaşmamız gerekiyor? on beş rütbe olan şeyimizi on altı rütbeye çıkartacağız sanırım. Ama bizim zaten soygunda görevimiz varmış, onu yapalım. Ama bu kez onu oynamayalım bence. Sıcak bölge ödül avı oynayalım. Bunda kaybetme ihtimalimiz daha yüksek ama bundaki görevimiz daha çok sanırım. Ben buradan zıplamayı deneyeceğim. Ulti attığım halde öldüm ve bir yıldızımı kaptırmış oldum. Zıplayıp buradan onları öldürmek için gidiyoruz. Işınlandılar. Benim alacağım karakter o yanımda duran Haydut. beş yüz yıldızım olunca ondan belki alabilirim. on ikiye on yedi yeniliyoruz. Ben bu oyuna daha yeni başladığım için birazcık kötü olabilirim. yirmi bir olduk. Ben öldüm ve yirmi iki yirmi bir yeniliyoruz. Dediğim gibi bayağı bir kötüyüm. Ama zaman geçtikçe onu düzelteceğim. yirmi beş otuz üç yeniliyoruz. Sanırım kaybedeceğiz. Kaybetmek istemiyorum.
Ve kaybettik sanırım. Evet. dört kupa kaybettik. Ama biz bu kez Shelly ile oynamak yerine başka bir şeyle oynayalım. Rosa ile oynayalım.
Rosa's my name, Botany's my game.
Rosa ile tek hesaplaşma oynayalım. Yenilme ihtimalimiz yüksek. Tek hesaplaşma olduğu için. Ama yine de girelim bakalım.
Hello, hello, hello.
Kupa kaybetmek benim için önemli değil. Sizin için çok önemli olabilir ama benim için hiç önemli değil. Sadece oyun olduğu için. Yavaşça gizlenerek sandıklardaki çıkan güçleri alıyoruz.
Leave me alone.
Ölme ihtimalimiz çok yüksek.
Leave me alone.
Ve öldüm. Sadece alabildik.
Rosa's my name, Botany's my game.
Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun gibi videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.